Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşıma bir şaka yapacağım. Hani geçen videoda kullandığımız şey var ya, bununla şey yapmıştık. Geçen değil hatta bugünkü video. Şimdi onu ben içinde ne koymuştum biliyor musun? Bunlardan koymuştum. Bunlardan ben böyle renkleri var. Bakın böyle renkleri var. Sarı var, lacivert var, yeşil var, kırmızı var. Bu kadar benim içine sarı mavi, sarı mavi, ay sarı lacivert, sarı lacivert koydum. Bakın 4 tane lacivert, 4 tane şey koydum. 7, 4 tane de 4 tane de sarı koydum. Ay 2 tane de sarı koydum. Şimdi hadi kendimize şaka yapalım. Şimdi yapacağım şakayı. Şimdi bir dakika, bir dakika. Ben şimdi şakayı yapacağım ama videoya atamam. Çünkü <laughs> olmaz. Şimdi ben yapıp geliyorum. Şöyle yapayım. Al bunu verdim sana. Al çikolata. Ya bu ne ya? Sesi duydunuz mu? <laughs> Bay bay. Bir de durun bir dakika. Beğenmedin mi? Evet, yaptığım şeyin son hali. <laughs> Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay.